Dınınınının. Hazel'le beraber impostor keyfi. Hadi.
Ne? Bende ceset gözükmüyor.
İlk defa ölmedim. Saklamıştır belki. Nerede buldun?
Bir dakika. Hayır hayır saklamamıştı. Dümdüz yolun ortasındaydım.
Nerede buldun? Nerede?
Nerede bulduğumu söylemeyeceğim. Dümdüz yolun ortasındaydım. Report işaret çıktı, ceset yoktu. Zaten ilk turdan astırmam ben sadece suspect'imi söylüyorum.
Çok bir şey sorabilir miyim? Ee, mekanik olarak soracağım.
Hı hı.
Aguilar demiş ki reaktördeki olayda cesedi saklamıştı diyor. Öyle bir mekanik mi var oyunda?
Ben bilmiyorum. Hayır, cesedin üstünde
Evet.
Ee,
bekleyebiliyorsun. Anlatayım mı?
Ay.
Cesedin üstünde bekleyip cesedi görünmez yapabiliyorsun.
Ha.
Bir de bazı
Anladım, anladım.
Ama öyle bir olay yok burada.
bir de şey admin
Okey, tamam.
Admin'de mesela gizleniyor.
odasındaki masa var ya.
Kill almam lazım.
Sherlock Sera, Zhang Zing Song.
Balırısı çok konuşuyor. Balırısını öldürmeliyiz.
Çok korktum.
Aa ben de bunu Aa,
Öldüm sandım lan.
Nerede alındı?
tam basıyordum lan.
Ee, şimdi çok saçma bir şey olacak. Ben, Eren nereye gittin?
Ha, bir tek ben Eren varım senden farklı. Ben yengeyle navigasyondayım şu an.
Evet.
Hayır.
Ya hayır pardon, yanımdaki kim? Pembe mi? Yanında biri var. Annem
Biz şu an
Yanındaki
geldi orada, yanımda
Semih'le
bir saniye.
biri var.
elektrikteyiz biz bir dakika.
Tamam.
Bir dakika ses kes.
Yanımda biri, yanımda navigasyonda biri var.
Ee, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Pembeyi sen, sana benzetmiş. Hani sen pembe kullanıyorsun ya Zara abla, sakin ol.
Ha, ha, sen miydin?
Ee, yanında ben vardım.
Ha, korktum.
Hıı.
Yanında ben vardım. Ben, sen, Kaysar'a üçümüz oradaydık. Sonra Kaysar'ın ölü bedenini buldum. Yanında Togi vardı. Popomacıyor vardı. Ben ya Eren'den ya da Togi'ye ikisini saslıyorum. Dikkat edin. Yani ikisini saslıyorum.
Beyler.
İkisinden biri kesin impostor.
Ben e, download'daydım, navigasyondan ayrılmadım bile.
Ee, Eren'e bu konuda
Togi ne diyor bu konuya?
Ee, tamam ben de şunu söyleyeceğim.
doğruluyorum.
Eren neden bir anda beni seçtin bilmiyorum. Ben orada değildim.
Sen nasıl orada değildin?
Neden bir anda beni seçtin?
Yanımdaydın. Hayır, yanımdaydın. Ölü bedenin yanındaydın.
Hayır değildim.
Gördüm.
Ben orada değildim.
Elektrikten oradaydın.
Ben ölü bedenin yanında olsam report basarım. Mal mısın?
Or oradaydın.
Neredeydin? Nerede? Togi neredeydin?
Ben Communications'tan çıktım. Shield görevimi yapıyordum sağ altta. O dık dık kırmızı.
Aa ben seni niye Communications'a görmedim?
Çıktım, shield görevimi yapıyordum.
Elektrik
Shield görevimi yapıyordum.
Kamera bunu doğruluyor mu? Kameraya birisi bakıyor muydu ya? Ben bilmiyorum ama.
Kamera varsa lütfen doğrulasın. Bu ne yani? Eren. Bir şey diyeceğim.
Bu arada bir şey değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Shield'daki, Shield'daki vent'e kill alıp kaçmış olabilir o.
Ben elektrikteydim, bu sefer kamerada değildim.
Ben bir şey diyeceğim. Kör değilsem orada çünkü yeşili gördüğüme eminim. Siyah görsem o kadar ak- kafamda kalmaz. Ben seni gördüm. Bu arada sana kesin demiyorum.
Peki yanında siyah da varmış ya, siyahı sonra gördün mü?
Evet. İşte zaten
Vent demiş olabilir mi?
Bir dakika.
ikisinden
Bir şey sorabilir miyim?
Tamam, eğer
siyah görmedim.
Yok yok, siyahı gördün mü?
eğer yanında siyah varsa Dante ben orada mıydım?
Merak ettim.
Ben navigasyondan ayrılmadığımı söylüyorum.
Görmedi çünkü Dante daldı görevini yapıyor.
O
Peki gördün mü Shields'a?
Top görevi yok mu?
Shields'a gördün mü? Shields'a
Ben e,
Shield'da Shield'da
veya Communication.
ben en son Shields'taydım.
görmedim ama
En son şu an reporta basıldığında Shields'taydım ben.
İçin soruyorum.
Peki.
Aha.
Evet.
Sağ alt değil mi Shields?
Evet, en sağ alt.
Hayır, evet tamam.
Görmedim diyor ama.
Orada top görevi de var. Hayır hayır ben şunu demek istiyorum.
Aha, o zaten.
Orada top görevi de yok mu?
Tamam. Evet var var.
Bir de onun sağ üstünde bir görev daha var.
Hayır bak benim demek istediğim şu. Togi ile admin'den anlatayım mı bir dur.
Ben şu an Popomacio'yu verdim.
Togi ile admin'den beraber ya ama
Evet, şuraya geçtim.
Ben
Eren nerede? Ben direkt Eren'i kesmek istiyorum. Eren çok konuşuyor. Ya da Boxer'ı mı kessem?
Bir şey demek istiyorum. Shields'da gördün mü görmedim Boxer. Bir daha söyle.
Bak şimdi ben o- olayı baştan anlatayım. Admin'den çık, çıkmadan önce Togi benim önümdeydi. Togi önce communication'a girdiğinde de ben oraya girip baktığımda orada kimse yoktu.
Hı.
Çok fazla fark yoktu aramızda. Hani öyle bir iki saniyelik fark vardı. Ben bunu söyleyecek. Boşa kullandın.
Shields'a gittin mi? Boşa kullanmadım bu arada.
Hayır. Shields'ın or- önden geçtim. Hani o görevin olduğu yere git.
Sen en son neredeydin?
Ben mi?
Aha.
Tam report'a basıyordum işte kill'de. O anda Eren bastı.
Okey.
Kill'de report'a mı basıyordun?
Evet.
Okey.
Sen yanımda mıydın?
Aha orada dört kişi olduk bir anda.
Aşağıdan geldim.
Peki neden orada olduğunu söylemedin? Görmedin mi Popomacio'yu? Yeşili?
Ben yok da adam yok yok. Mal mısın? Adam yoksa neyini söyleyeceğim?
Nasıl yoktu, yanımda gördüm.
Bir şey diyeceğim.
Lütfen.
Ya bak şimdi.
Şu an Eren hariç
Eren,
Işıklar kapalı mıydı?
herkes aynı şeyi
Işıklar kapalı mıydı?
Eren bak orada bir vent var biliyorsun değil mi?
söylüyor. Yani
O da Shield'a gidiyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sizce ben neden
acayip tilt oldum. Ben bir şey demiyorum. Mikrofonumu kapattım. Toplantıda oy verirseniz söyleyin.
oy vermeyeceğim? Fakat şunu söyleyeyim. Ben katil olsam neden Popomacio'yu suçlayayım? Diyor ki şeydeyim, Shields'dayım. Ben neden onu gördüm iddia edeyim. Ya Dante'ye suç atarım ya da Boxer'a suç atardım şu an.
Sen şu an emin misin mesela?
Atmayacağım.
Ya zaten atmayız. Ben vermem oy.
Diyeceğim tek şey Togi'den kaçın agalar.
Ben yüzde yüz emin olduğumu söylemiyorum. yüzde seksen bir eminlik kısmı var. Şu an beni şüpheye düşürdünüz bu arada. Şu an böyle demeseydiniz yüzde yüz diyebilirdim ama orada yeşili gördüğüme eminim. Gerçekten Kaysar'ın bedeni yanında yeşil gördüğüme eminim.
Ha, tamam.
Saz şu an.
Şimdi görevleri bıraktık. Kendimizi safe'letiyoruz kafası.
Bir şey diyeceğim, yanımda öldürdü. Artık lütfen şunu anlayın.
Evet, aynen.
Popo...
Aha. Yanında öldürdüm.
Abi yanımda öldürdü.
Evet. Elim tamam. Önce ben bastığım için bir konuşayım, sonra sen ne demek
Yanımda öldürdü. Konuş.
Tamam, ben de söyleyeceğim.
istiyorsan söyle. Ee, hatta ee, Med'deydik arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim.
Kulağım çınladı.
Bir kişi daha geldi galiba, John Bishop'tu, gördü. Ben kendimi safe'letmek için öldüm artık yani.
Ben geldim çıktım
Sadece ee, sarı, pembe ve ben üç kişi beraber gezmek istedim ki görev de yapmıyorum bu arada, haberiniz olsun. Görevden niye bitmiyor demeyin sonra oyun. Eee... Kendimi safe'letmek için öküz gibi gezdim. Kameralarda bayağı bir gördü, onlarla beraberdim. Ardından John Bishop çıktıktan sonra Cardi B elektriği kesip Boxer'ı kesti. Ama benim elim R'de gezdiğim için üç kişi yan yanaydık.
Bir şey diyebilir miyim? Ben de söyleyebilir miyim?
Direkt elim R'de gezdiğim için ondan önce ben bastım muhtemelen. Yani ya bunu beklemiyordu ya da nedir bilmiyorum. Zaten üstüme random bok atıyordu, siz bilirsiniz.
Random atmıyorum. Bir şey diyebilir miyim?
Tamam, bir şey, hayır, kimse beni görmemiş.
Sen konuş.
Sen diyorsun ki ben gördüm. E yanında Dante Boxer kill'in orada.
Hani, hani bir şey demek istiyorum. Neden sana suç atayım?
Söyle tamam.
Ben hayır. Diğerleri öldürse bile neden sana suç atayım?
Vallahi bilmiyorum. Eren çok atıyorsun zaten <laughs> bana suçu bugün. Niye bilmiyorum. Her oyun bana sa- saplamaya çalışıyorsun.
Yanlış info değil.
Hı, ben
Değil. İnanın artık lütfen yüzde yüz diyorum şu an. Yanlış info değil.
Tamam, ben de
Desemi.
Bir de şöyle bir şey var.
Eren tamam kanka, Semih konuşmak istiyor.
Kamera kameradaki de bir konuşsun. O yüzden ben şu an ne Togi'ye ne sana vermem ama ikinizden biri kesin katil.
Semih konuşabilir mi?
Ee, Semih konuşmak istiyordu Semih.
Semih.
Ben kameradaydım. Pembenin sarıyı öldürdüğünü gördüm.
Ha, bu kadar.
Evet. Daha da bir şey demiyorum abi.
A, al işte zaten zaten <chuckles> Ya sen ya Togi'ydi zaten yani.
Daha ver abi direkt direkt sonunda sonunda bak sonunda birisi gördü. Sonunda birisi gördü yani. Teşekkür ederim.
Şunu demek istiyorum.
Ve ben şey diyecektim bu arada, Togi'yi
Hı, Eren müthiş.
Diyeceğim.
zorlayacaktım ben arkadaşlar.
Semih, Semih
Dante.
Arkadaşlar ben de
bir saniye konuşayım. Asılacağım.
Dur, Dante konuşmak istiyormuş.
Asılacağım bir saniye.
Ha tamam, sen söyle.
Semih, Semih üçüncü impostersın. Oyunu kaybetmeyi de hak ediyorsunuz gayet. Bitsin diye.
Dante sen konuş hızlıca, süre var.
Şey, e, John Bishop'un oradan çıktığını gördüm. Togi'nin de orada olduğunu görmüştüm zaten.
Three impostor.
Okey, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Go.
Sen üçüncü impostor.
<laughs> Ay, çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum şu anda. <laughs> Oo, çok eğlendim. <laughs>
<chuckles> Çok zevkliydi.
Bilmemiş kimse.
Evet.
Ee, önce ben
Biri mi
Ya biri
çok çok çok
ölmüş?
ya baktım bir de cooldown sıfırlansın diye.
kısa, sadece çok kısa bir cümle kuracağım. Özür dilerim Utku. Ee, elektrikteki arkadaştan özür diliyorum. Ee, Pink'ten dolayı ben yine bozuyordum, sonra bıraktım makineyi.
Hı, çıldırdım ben orada.
Ha. Evet evet ben de. Biri bozup duruyor diye.
Özür dilerim.
Okey.
Utku sendeyiz.
N P.
Yok, benim diyeceğim bir şey yok zaten. Cooldown sıfırlamak böyle var mı diye şey yaptım.
Geçebiliriz yani kimsenin infosu.
Bence
<laughs> Aa, çok eğleniyorum. Çok en güzel oyunlardan birisi bu oldu ya. Abi bu kill cooldown yalnız görev bitirebilirler ya. <clears throat> Ben yine biraz trolleyeyim şu işi.
Şunu demek istiyorum. Şunu de
Evet, kaydımızı başlattık arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bal arısıyla pre olduk. Bal arısı bir de iyi bir oyuncu. İçeride biri var mı acaba? Tamam, kamera izliyoruz. Şu an sakin.
O iki kill atılmış.
Evet.
Bunu bastım.
Tamam, Boxer as. Ay Boxer diyorum.
Niye?
Kayseri'ye al.
Neden?
Neden?
İki kill almış. Hadi bakayım.
Aha.
<laughs>
Ben de ciddi bir infosu var zannettim deyip kendimi savundum.
Ee,
Bal arısı tilt machine.
Ne var zaten şeydi. Bak direkt zaten şöyle. Önce normal konuşuyor. Neden? Ben de download yapmaya devam ettim. Yani elektriğe doğru yürüdüğünü varsayarsak o civarda ölmüş olabilir. Elektrikte ya da sola doğru, sol aşağı doğru
Bir
Storage'da biri var mıydı?
yürüyordu.
şey bir şey söyleyebilir miyim?
Storage'da olabilir aynen.
<laughs> Temizinden bir üç kill alsak burada var ya, bir güzel olur. Bunu ben de arkamdan geliyor. Ne yapıyor orada? Şimdi şey, ben ekiptenim ve kontrol ediyorum, anladın mı? Cardi Semih burada. Bal arısını supportlayacağım şimdi burada. Bulu bende sağa gidiyor. Işıklar hala kapalı. Bulu bende buraya geliyor ve Bulu bendeyi kimse görmedi. Ah ah, ben de kesecektim.
Nerede?
Elektriği yapmaya gitmiştim. Elektriği yaptıktan sonra ileride görevim vardı. İleri gittiğimde ölüyordu işte. Öldürüp vent'ten atlayıp kaçıyordum.
Kamerayı, kamerayı kim izliyordu?
Ben neredeyse bütün tur boyunca kamera izledim.
Kamerayı kim izliyordu?
Açık olduğunu görmüşsünüzdür zaten. Neredeydi kill? Bir daha söyler misin?
Baba enişten bak.
Elektrikte hani tamir ediyorsun ya, onun arkasında e, blok gibi bir şey var. Onun arkasındaydı direkt. Öldürüp vent'ten atladım.
Ha, elektrik odasında yani.
Evet.
Okey.
Vent'in yanındaydı.
Okey, tamam.
Ben, Met'ten birisinin çıktığını gördün mü Togi?
Ee, Matt'ten evet Hazel'i gördüm.
Ee, ben Ha Med dedin, tamam.
Ben de şey diyecektim. Med'e ben girdim. Kendimi taratırken Togi gelip bana bakıp geri döndü. Vent'ten çıkan birini görmedim diyecektim.
Evet.
Tam kameraya gidiyordum. Orada şeye bastınız, emergency'ye.
Ben de seni bu arada gelirken gördüm. Hatta sonrasında bir defa daha böyle bir baktım. İlk en başta sen mede girdin, biraz yürüyormuş gibi yapıp geri döndüm. Hani orada bir şeyler dönüyor mu acaba falan diye Sherlock Holmes'luk yapacaktım.
Bir şey diyeceğim. Sen kameradan vent kill atıp kameraya gitmiş olabilir misin?
Evet. Ben onu diyecektim. Togi şu an bir iki x
Ben
Ben, eee,
pas.
hayır.
sadece şeye çıkabileceğini düşündüm, hani Med'e. Med'den biri çıktığını görmedim ama kameraya da çıkıyor.
Tamam, ben bir savunayım o zaman bir saniye. Ben senin nerede olduğunu biliyorum zaten. Ben turun en son iki saniyesine kadar falan hep kameradaydım. Kameranın aralıksız açık olduğunu takip etmiş olması lazım birinin.
Evet.
Yani
Kırmızı ışık.
Şimdi şöyle, ben Med'den çıkarken Bak tamam, ben Med'den çıkarken kamerada yanmıyordu ışık.
Eren niye benim üstüme burada zart zart ikidir bok atıyor bilmiyorum ama darlandım. Evet.
Kameraya geldiğimde sen oradan sola yürüyordun. Hani neden o zaman belki vent'ten çıkıp sola yürüdün.
İşte son iki kapattım, kamerayı kapattım. Son iki saniye sadece burada.
Ee, şu an oyunu, oyunu kaybettik bu arada John Bishop değilse.
Evet.
altı kişi kaldık.
Yandık.
Togi kesin.
Ha, iki saniyede kill alıp geri geri dönmem ve...
Kaybettik oyunu.
Okey. <laughs> Kamera bakmayacağım. Kamera baktık diye bile laf yiyoruz arkadaş.
Tam ben yapacağım.
Kaybet kaybetmemek için bas.
Kim yapmış?
Aha ölmüş biri de.
Yok, biri ölmedi.
Tek kile gidiyor.
John Bishop düştü. Yani ölmüş mü?
Bilmemedim. Çok düştü ya.
Yok yok, John Bishop düştü.
Yanlış işte.
Tamam.
Bir, iki, üç. Aa, Cardi B ölmüş.
Ee, evet, Eren ölmüş. Tam tur çok kısaydı zaten.
Gören var mı?
Ee, isterseniz hızlıca şeyleri söyleyelim. Kim ne yaptı?
Tamam, elektriği ben açtım.
Ben Kaysera'nın sağa gittiğini gördüm. Ben de oksijendeki şey yaprak temizleme görevini yaptım.
Okey.
Ha, tur başına sağa gittim. Ee, şey navigasyonda bir görevim vardı.
Hı hı.
Onu yaptım. Sonra elektriği ben açtım hatta.
Hı hı. Okey, ben de direkt olarak sola gittim. Ee, reaktör görevimi yaptım. Ondan sonrasında elektrik kesildi. Ben de elektrikte seni gördüm zaten. Hani e, elektrikte sen görevi açtıktan sonrasında görmüşsündür zaten.
Evet gördüm. Rengini soracaktım onu şimdi.
Semih?
Sen misin?
Ben adminin kapısına girmek görevi yaptım. Sonra kafeteryadaki görevi yaptım. Oradan da reaktöre gidiyorum.
Kafam kapanmış. Ben sadece ortada, ortada bekliyordum sadece.
Düğmeye basmadan önce ne yapıyordun?
Hiçbir şey yapmadım.
Eren'i bir yere giderken gördünüz mü peki?
Ben gittiğimde bekliyordum, evet. Ben Eren'i hiç görmedim bu.
Ben de görmedim.
Hiçbir şey yapmadın mı Utku?
Yok, hiçbir şey yapmadım. Zaten yapılacak bir süre de yoktu.
Semih sen neredeydin?
Semih yazıyor.
Konuşmuyor.
Kafete kafeterya mı? E Utku da oradaydı.
Işık kapalıydı ama.
Oradaydı.
Işık açıldığı gibi ben de basacaktım.
Yani gerçi doğru.
Yanımda biri bastı. Birkaç kişi var gibiydi ama emin değilim.
Neden bilmiyorum ama bana çok Kayseri gibi geldi.
Yani son saniye bunu söyle bana atıp aynen oyunu kazansınlar kanka.
Ben Togi'ye verdim oyumu.
Ben skip verdim.
Ben skip verdim. Çünkü bir katil olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Aa, ne kadar keyif aldım. Temiz oyun. Clean game.
Oh görev yap.
Çok çok belliydi yani.
Sana demek istedim.
<chuckles>